Sosyal medya fenomeni Elif Kırav'ın ölümü gündem oldu. Oyuncu Sevil Akdağ tartıştığı arkadaşını öldürdü ifadesi ortaya çıktı. Akdağ ifadesinde Elif'le alkol aldıklarını, daha sonra evde aralarında boğuşma yaşandığını anlattı. Aşırı alkol aldığı için bir şey hatırlamadığını söylediği öğrenildi. İstanbul'da Fatih İskenderpaşa mahallesinde Elif Kırav'la oyuncu Sevil Akdağ dışarıda buluştuktan sonra Kırav'ın evine geldi. Bir süre sonra ikili tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Sevil Akdağ arkadaşını bıçakla öldürdükten sonra bileklerini kesti. Akdağ kısa süre sonra evden kaçtı. Hayatını kaybeden Elif Kırav'a ulaşamayan yakınları apartmandaki komşularını arayarak eve bakmalarını istedi. Komşular genç kadının evine geldiğinde Kırav'ı yaralı buldu. Komşu durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri Kırav'ın hayatını kaybettiğini belirlerken polis ekipleri yaptıkları çalışmada olayı oyuncu Sevil Akdağ'ın yaptığını belirledi. Ekipler incelemeleri sırasında Elif Kırav'ın vücudunun çeşitli yerlerinde çok sayıda bıçak izi ve olay yerinde boğuşma izi olduğunu tespit etti. Elif Kırav'ın komşusu emniyete verdiği ifadede olay günü sabah saatlerinde Kırav'ın dairesinden çok fazla bağırışma sesi geldiğini, kendisinin seslerden rahatsız olduğunu, tekrar uyumaya çalıştığı sırada apartman merdivenlerinden ayak sesleri geldiğini ve kapı deliğinden baktığında siyah giyimli birinin apartmandan koşarak uzaklaştığını gördüğünü söyledi. Daha sonra saat 16.30 sıralarında Kırav'ın annesinin telefonla kendisini aradığını, kızlarına ulaşamadığını söylemesi üzerine daireye çıktığını ve kapının açık olması üzerine içeri girdiğinde Kırav'ı yaralı vaziyette gördüğünü belirtti. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen ekipler şüpheliyi kısa sürede Esenyurt'ta yakaladı. Şüpheli Sevil Akdağ ifadesinde Elif'le arkadaş olduklarını, gece dışarıda alkol aldıklarını, daha sonrasında olayın yaşandığı eve gelip içmeye devam ettiklerini, sabah saatlerinde aralarında sebepsiz yere kavga çıktığını ve Elif'in kendisine vurduğunu, aralarında boğuşma yaşandığını anlattı. İfadenin devamında birlikte yere düştüklerini, hareketsiz yattığını görerek korkup kaçtığını, aşırı içtiği için hiçbir şey hatırlamadığını söylediği öğrenildi. Akdağ'ın ise bileklerini keserek canına kıymaya kalkıştığı ancak olay yerinden uzaklaştıktan kısa süre sonra polis tarafından yakalandığı öğrenildi. Öte yandan Sevil Akdağ'ın olayın ardından evden çıkıp gittiği anlarda güvenlik kameralarına yansıdı.
Konuyla ilgili olarak olay yerinde yapılan çalışmalarda olay yeri ikametin 1+1 daire olduğu, maktul şahsın ikametin salon kısmında kafa, göğüs, sırt ve boyun kısımları olmak üzere çok sayıda kesiler şeklinde eks olduğu belirlendi. İkamet içerisinde muhtemelen boğuşmaya bağlı dağınıklık olduğu, yerde ve duvarlarda izlerin bulunduğu, ikamet içerisinde bir suç unsuru elde edilemediği öğrenildi. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran olay magazin gündemine bomba gibi düştü. Elif Kırav'la arkadaşı Sevil Akdağ arasında neler yaşandı net olarak bilinmiyor. Sosyal medya fenomeni Elif Kırav hakkında çok fazla bilgi yok. Covid-19 virüsü sırasında İstanbul'da düzenlenen bir ev partisiyle gündem olan Kırav, daha sonra sosyal medya fenomeni olmuştu. 1996 doğumlu Kırav'ın sosyal medya hesaplarında özellikle Instagram'da seyahatlerinden ve günlük yaşamından paylaşımlar yaptığı görülüyor. Ancak geniş çapta tanınan bir fenomen olmaktan ziyade daha çok çevresinde bilinen bir isimdi. 19.000 takipçisi bulunuyordu. 2020 senesinde düzenlenen ev partisiyle adını duyurmuştu. Sevil Akdağ 3 Temmuz 1993'te Türkiye'nin Mardin ilinde doğdu. Birçok kısa filmde ve müzik klibinde oynadı. Lise mezunu olan Akdağ İstanbul'da yaşıyor. Küçük yaştan beri müzik ve televizyona ilgi duyan ve birçok promosyon ve reklamda modellik yapan oyuncu kariyerinde çeşitli film ve televizyon projelerinde yer aldı. Öne çıkan yapımları arasında Enna Karabüyü filmi bulunuyor. Ayrıca Kulyas, Lanetin Bedeli ve Mazlum, Kuzey ve Kuddusi 2 gibi yapımlarda da rol aldı. Televizyon dizileri arasında Tutunamayanlar, Yasak Elma, Benim Tatlı Yalanım gibi projelerde oyunculuk yaptı. Kardeşlerim dizisi de dikkat çekiyordu. Bu yapımda canlandırdığı Sevilay karakteriyle televizyon izleyicisinin beğenisini kazanmıştı. Oyunculuğun yanı sıra çeşitli müzik kliplerinde de rol aldığı öğrenildi. Yaşanan olay kamuoyunda büyük şaşkınlık uyandırdı. Adli süreç devam ediyor. Sevil Akdağ'ın psikolojik durumu, olay öncesi yaşananlar ve deliller doğrultusunda adli makamlar geniş çaplı bir soruşturma yürütüyor.